Belediye Başkan Vekilimizin hitapları, protokol imza töreni, toplu fotoğraf çekimi ve kapanış.
Diyarbakır hizmet bekliyor. Diyarbakır hizmeti hak ediyor. Diyarbakır terör örgütü ihanetinin kaybettirdiği yılları ve zamanı kapatmak istiyor. Bizim insanımız artık hizmet istiyor. Kadınımız hizmet istiyor, gencimiz hizmet istiyor. Ertelenmişlerle, ötelenmişliklerle zaman geçirmek istemiyor. Hakkıdır ve o hakkı Allah'ın izniyle, sizlerin yardımıyla hizmet olarak Diyarbakır'a vereceğiz inşallah. Hiç endişe etmesin hiç kimse. Düşünün, iki bin yirmi yılındayız. Diyarbakır'ın çöp meselesi hala çözülmemiş. Diyarbakır'ın çöpü, hepinizin bildiği Karacadağ'ın eteğine şu anda vahşi bir şekilde depolanıyor. Doğru mu? Hepiniz biliyorsunuz. Şu anda yedi milyon tonu aşkın çöp var. bin dokuz yüz doksanlardan buraya açığa dökülüyor. Bütün büyük şehirler, bırakın büyük şehirleri iller, bırakın illeri küçük ama büyük ölçekteki ilçeler bu meseleyi aştı geçti. Diyarbakır'a bunu reva gördüler, bugüne kadar bu haliyle getirdiler. Günde Diyarbakır'da merkezde bin üç yüz ton çöp toplanıyor. İlin geneline baktığınız zaman bin yedi yüz ton, bin sekiz yüz ton çöp var. Peki ne oluyor bu çöpler? Açığa savruluyor. Her esen rüzgarda, her konan buraya gelen kuşta hastalık var. Çocuklarınız için sağlıksız bir yapı var. Soluduğunuz her havada oradan kaynaklanan zehir var, gaz var, kötü koku var. Şimdi sormak lazım değil mi? Hani insana saygı, hani Diyarbakır'ın sevgisi? Lafta değil, özde seveceksin Diyarbakır'ı. Özde ve hizmet ederek seveceksin. Şov yaparak değil, hizmet yaparak milletin gönlüne gireceksin. İdeolojik bezirganlığın peşinde değil, millete hizmete memurum ve millete hizmete mecburum diyerek millete hizmet edeceksin. Bizim yaptığımız budur. Ve yapacağımız şey de ne olursa olsun yapacağımız kitle sizsiniz. Sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Allah mahcup etmesin. Hadi bismillah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allah hayırlara vesile eylesin inşallah. Hadi buyurun bakalım. Ya Allah bismillah.
Evet. Tamam mıyız? Hadi Allah.